İstersen bir de varis çorabından bahsedelim.
Evet.
Toplumda çok oldukça da sık kullanılan geçmiş dönemlerde.
Evet.
Ya onun ne özelliği var varis çoraplarının?
Varis çorabı biraz daha basıncı yüksek. Bildiğimiz çoraplara göre esnekliği daha az.
Evet.
Özel olarak üretilmiş. Giyildiği zaman o basıncı fazla genişlemiş damarlar dediğimiz variköz damarlara bası oluşturarak onun yarattığı ağrı, dolgunluk, şişkinliği minimuma indiren çoraplar.
Evet. Az Evet. Yani bir tedavi şekli değil aslında.
Göreceli, yani şey olarak, geçici olarak varisi çıkardığınız zaman şikayetleriniz aynen devam eder.
Yani aynı devam ediyor. Evet.
Daha önceden uygulanan, palyatif olarak uygulanan işte ilaçlar vardı. İşte damarı sıkılaştırır, işte ağrıyı azaltır, dolgunluğu azaltır denen ilaçlar. O ilacı kestiğiniz zaman şikayetleriniz tekrar artar.
Yani ilaçla da varis tedavisi yoktur o zaman.
Buna
Yani kullandığı süre içerisinde.
daha önce kullanılan işte ven üzerine etki eden denilen işte oral tabletler vardı.
Evet.
İsim vermeyelim.
Evet.
Artık onların şeyi yok. Çok kullanım alanı bulmuyor kendine.
Yani bıraktıkları zaman, çorabı çıkardığı zaman aynı şekilde ilacı da bıraktığı zaman tekrar eski haline dönüş.
Varis çorabını, evet, kremler var.
Evet. Yani geçici çözümler diyorsunuz.
Kremden vazgeçtik. Evet, geçici çözümler.
Hı hı.
Çok daha farklı, artık medikalin epey dışına çıkan uygulamalar var. Alternatif tıp diye böyle anlatılan.
Evet. Yani günümüzde oldukça da popüler.
Gelen muayenelerde bacağı çok kötü duruma getiren, işte ismini vermeyelim, uygulamalar var.
Evet. Hı hı. Hı hı.
Bir hekime danışmadan bu işlere girmemelerini tavsiye ediyoruz.
Evet.
Varis çorabına ek olarak şunu söyleyeyim. Biz de varis çorabı öneriyoruz. Ama hangi aşamada öneriyoruz?
Hı hı. Evet.
Tedavi yaptıktan sonra
Hı hı.
yaptığımız tedavinin etkisi daha fazla olsun ve kısa sürede iyileşme sağlasın diye en az 3 hafta varis çorabı öneriyoruz. Ama tedavi ettikten sonra, yani ilacı verdikten sonra, lazer uygulamasını yaptıktan sonra zaten birbirine yakınlaşmış damar duvarını ayrılmasın diye varis çorabı veriyoruz.
Evet. Hı hı.
Tedavi etkinliği çok daha hızlı ve daha etkili oluyor.
Evet.
Bu aşamada varis çorabından tabii ki faydalanırız. Hani faydasızdır anlamında bir şey söylemeyelim.
Evet, öyle değil.